Selam arkadaşlar, ben Emir. Bugünkü videomda sizlerle birlikte P U B G Mobile üçüncü bölümündeyiz. Ee, bugün Erangel şey pardon Erangel'de oynayacağız. Weekend'de de oynayacağız. Yanlış söyledim, özür dilerim. Ee, şimdi bu üçüncü bölümü çekeceğiz. dördüncü bölümü de kuzenimle çekeceğim. Bunu tek çekiyorum yani, tek dediğim yani tek, tabii ki takım olarak çekiyoruz ya, bizim takımda çekmiyoruz. Ee, ondan bunu tek çekeceğim. Öbür videoda bunu ik- ikinciyi çekiyorum ya. Öbür videoda biraz sıkıntı oldu. Ben de ikinciyi çekeyim dedim ondan. Tekrardan çekiyorum bu videoyu. Hadi başlayalım. İnşallah öbürkü bölüm gibi çıldırmam ya. Öbürkü bölüm neydi ya? Öbürkü bölüm bir dram, bir acı. Gezelim şöyle. Ay diyecektim, kar yok mu? Evladım çıplak çıplak doncan ya. Tövbe estağfurullah ya. Ne yapıyorsun? Dı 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 John Cena. Götür götür onu lan oğlum ananı. Bak bu oyunu saçmalı bak. O. Gönder bizi baba. O sefer vallahi nereye atlayalım bilmiyorum. Bu sefer adam gibi bir yere atmak istiyorum. İptal. Ben seni takip edersem ölürüm. Götür götür yanamadım. Oğlum bu nereden takıldı ya? Ya abi bak şimdi bizim takım niye iki ile dört oraya atlıyor? Abi siz oradan çıkamazsınız bak. Beni dinleyin. Beni dinleyin, oradan çıkamazsınız. Götür götürüyorum. Ulan insanlar gelip geçiyor. Şuraya biraz inelim bak şuraya. Ulan villaya inmeyeceğiz dedik, villaya indik. Oğlum oraya inme, oraya inme, oraya inme. Oraya inme, döverler, oraya inme ablacığım.
Arkadaşlar öbürküsünü elle oynamıştım. Bunu da kolla oynuyorum. Az önce bir sistem hatası oldu. Dur şu işareti kaldırayım ben. Hop hemen şöyle. Benimle oynamak isteyen varsa ismimi tekrardan söylüyorum. Emir Pro yüz yirmi bir doksan bir. Her videoda söylüyorum. Sıkamıyorum lan. Niye sıkamıyorum oğlum ben? Senin oğlum lan. Siktir. Koş. Ben bir silah bulayım seni seveceğim bak bekle sen. Ulan inşallah pompalı. Senin ananı alacağım. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Az önce hava atıyordun. İyi geceler. Topla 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 topla. Hiç acımayacağım ya. Az önce o kadar hava yapıyordu ya. Silah varken ben de ateş ederim. Önemli olan yürüyor mu? Şaka, öyle bir şey yok. Hiç yüreğe yüreğe bakmıyorlar. Adamlar buldu mu sıkıyorlar. Yürek işine girmeyiz, zor çıkarız. Benden söylemesi. Orak alalım. Yukarı tarafa çıkalım. Bir o yana bir bu yana sallana sallana gidiyorum. Saçma müzikler söylüyorum. Buna mı geçelim? Hadi buna geçelim. Of dürbün mükemmel. Oha lan hataya bak. Belki birkaç kişi görmüştür. Yukarıda adamın şeye gitti sonra tekrar geri geldi. İşte hatalarla uğraşıyoruz. Lan burada araba mı var? Soru işareti. İnşallah vardır dedi ve yokmuş. Kötü. Hemen şuradan bir sırt çantası buldum. Okey baba buradan. Bir de araba bulsaydık mükemmel olacak. Şuradan basıp giderdik, hiç uğraşmak istemiyorum. İyi bu kadar almak istemiyorum. Ama bilmiyorum daha işte. Keşke bilsem de böyle yap.
Zaten vaktimiz daraldı. Şimdi diyorum ve ölüyorum. Oğlum ben buraya girmişim zaten. Tamam biz buradan gidelim ya. Gidelim ben. Alan nerede? Ha, zaten biz alanın içindeymişiz. Tamam. Şu evlere bakalım o zaman. Alanın içindeysek yapacak bir şey yok. Ulan kendim yürüyorum sanki birisi geliyormuş gibi hissediyorum. Bak hep bu odalara girirken korkuyorum abi birisi çıkacakmış. Nedense. Şimdi sen niye yakıt bidonu vereyim ki? Bazen şey yapıyorum arkadaşlar. TikTok kullananlar bilir. İzliyorum. P U B G Mobile karşıma çıkıyor. Şey orada adamlar gelmiş. Toplanmışlar filan. Sonra bir odaya giriyor adam masum masum silah aramak için. Orada dört beş tane adam taka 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 öldürüyorlar. Ne güldüm ya. Evet tabii ki de TikTok kullananlar bilir. TikTok kullanmayan çoğu TikTok kullanmayanlar bilmez. TikTok oğlum Türkçem gitti ya. Türkçe sıfır kaldı. Kim geldi lan? Oğlum niye geldin lan? Atlayayım ama. Bana bir şey yapıyorsan seni çok seni çok severim. Jack dört. Nereye gidiyoruz lan? Bak düzgün sür. Bir ben niye bu bir numarayla gidiyorum? Oğlum bir dur ya. Dur dur. Lan oğlum dur. Ana. Bana bırakır mısın? Allah Allah. Arkadaşlar dün kandilde herkesin kandilini kutluyorum buradan. E adam yok.
Nerede lan bu adam? Bırak gidelim ya. Harbi gel gidelim. Airdrop düşecek. Araç nerede araç? Ayak sesi duyuyor gibi oldum ama. Lan korkak tavuk. Korkak tavuk. Beni bıraktın gittin ha. Hocam bu arkadaş korkak. Böyle şansıma tüküreyim ya. Tam buraya geldim şey çıktı. Acızlıklarla. Ya arkadaşlar günleriniz nasıl geliyor? İnşallah evde kalıyorsunuz. Dışarı çıkmayınız. Koronavirüs gerçekten öldürücü bir virüs. Çok fena yani kısacası. Evlerinize çıkmayın işte, biz de böyle takılıyoruz yani. Oyun oyun oynuyoruz. Oturuyoruz. Bazen sıkılmaktan kadın şey programları bile izliyorum ya. Kuaförüm sensin, saçma saçma programlar ya. Siniri bozuluyor insan evde oturmak. Tövbe estağfurullah. Ben de kulaklık takıyorum arkadaşlar. İnsan bir korkuyor yani. Of, yanımda patladı lan. Allah beni korudu. Patlamalar bitti arkadaşlar ya. Korktum oğlum.
Vallahi bekleye bekleye bir şey olmadı ya. Vallahi bekliyorum. Birinci olacağız galiba. Diyorum ve öldüm. Komik olurdu. Bence komik olurdu yani. Ay. Hayır şu bir numaranın yaptığını anlamadım. Niye beni bırakıp gittin ki ya? Bu kadar bir yola geldik, şey yaptık. İnsan yol arkadaşını bırakır mı lan? Bırakır abi. Yeri geldi de bırakıyorlar. Biz de bazen bizim ekip oynadığımızda bırakıyordu. Üzücü bir şey ama. Yine de yapacak bir şey yok. Kader. Sen bize. Uf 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 koş koş koş. Seni orada severler oğlum. İyileşelim arkadaşlar. Oğlum ben iki yardım kiti kullanmayacaktım lan. Yanlış yaptım. Ben seni seveceğim. Çok sekiyorum be. Lan. Nereye gidiyor lan bu? Beni yakalayacağını mı sanıyor? Galiba öyle demek. Yoksa tuz.
Bu kadar kolaydı ya. Ulan bu kadar uğraştık bir kadın için ya. Böyle bir de tuzağa düşürecekti. Kendisi düştü, yazık oldu. Hip hop kodu ne lan? İlk defa alıyorum. Bakayım mı? Hip hop kodu. Wow, hip hop. Bence hip hop olsun. Hip hop kodu ne lan? Böyle saçma olmuş. otuz altı kişi kaldı. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Soru işareti. Vallahi biraz muhabbet edelim ya. Sıkıldım adam öldürmekten. Gelen de yok, giden de diyorum ve airdrop düşmüş kaldım. Bakayım ben neredeyim? Ben kaç numarayım? üç numarayım. Oğlum benim ortaya gitmem lazım lan. Bekle. Ana git ortaya bas kardeşim. Bizim ne işimiz var? Alan geliyormuş arkadaşlar. Niye söylemiyorsunuz? Hiç çıkıştıramadım hiç. Şaka yapıyorum şaka. Oğlum bu bölümde çok boş yaptık. Her bölümde bir şey yapıyoruz ya. yirmi dokuz kişi kaldı. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Bu video bayağı uzun oldu. Ben bu kadar uzun olacağını tahmin etmemiştim. İnşallah oluruz yani. Niye olmuyor? Saçma olur ama. Bu kadar uğraş ve birinci olamam. Bence ben biraz konuşmayalım. <laughs> Olayın akışına bırakalım. Ben bu odadan şarjımı alayım ya. Lan yanlışlıkla sıktık. Şimdi adamlar toplanır buraya. Oğlum inşallah toplanmazlar ya. Toplanır. Tamam evet. Ulan koş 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 oğlum. Videoda izleyecekler oğlum. Çok güzel. Oğlum koş lan koş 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 bırak anlama. Git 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 şarjı takacağım şunu. Sen bekle lan şarjımı takayım sen göreceksin.
Ben buraya bir saklandım. Sana göstereceğim ben. Son sözün ne? Mahkum. Öl. Beni vurdun kardeşim. Bir de yanıma gelmiş. Bir de yanıma gelmiş. Ne güzel gelmiş yanıma ya. Lan sen kimsin benim yanıma geliyorsun? Durun arkadaşlar. Oğlum vurma. Hemen çıkalım. on beş kişi kaldı. Aklıma şey geldi. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim doymadım. Sallandım yıkılmadım. Tek başıma savaştım. Mercan mercan mercan. Seni istiyorum yanımda, her gün bu durum beni mahvedecek. Şey. Lan oyun dondu. Lan. Heh, iyi tamam. Bro beni al bro. Bro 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 bro. Okuttum bro. Hey. Şşt. Gerizekalı benim benim. Mal çocuk ya. Harbi mal. Lan benim diyorum, beni almıyor. Gerizekalı demek yetmez. Yani çok özür diliyorum küfür ettiğim için ama yani hak ediyor. Oo güzel. İlk defa gördüm lan ben bunu. Bu var mıydı? Güzel yapmışlar. Abi P U B G Mobile gerçekten mükemmel bir oyun yani. Oynamanızı tavsiye etmiyorum. Direkt oynayın. İnmesi bayağı, yani bayağı demeyelim de uzun bir süre alıyor. Ama yine de inince de mükemmel bir keyif alıyorsunuz yani. Telefon